Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün lokaldeyiz. Şimdi size buradan gideceğim yerleri göstereceğim. Şöyle. Arkamda görmüş olduğunuz gibi bir manzara. Yani şöyle şey manzarası, lokal manzarası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi lokal böyle. Şimdi sizi Dikili'yi gezdireceğim. Sıcaklık uyarısı verince hemen kapanıyor arkadaşlar. O yüzden bakın burada köpek var bir tane. Su içiyor. Şöyle şimdi biz gideceğiz arkadaşlar. Ben size yolda bir şey anlatacağım. Bir hikaye anlatayım yolda giderken. Bir gün arkadaşlar bir bir tane adam varmış. Prens. Adam prensmiş. Böyle işte hükümeti yönetiyormuş. Ondan sonra arkadaşlar <clears throat> bu prens ülkeyi yönettikten sonra bazıları buna karşı çıkmış. Demişler işte sen ülkeyi yönetemezsin falan filan. Neyse ama prens aslında işini iyi yapıyormuş. Neyse ondan sonra bu prens bir tane kıza aşık olmuş. Ama kendi hükümdarlığından farklı bir yerde yaşayan bir kıza. Yani böyle o kız da e, oranın kraliçesi miymiş, prensi mi, prensesi miymiş, neymiş? Ondan sonra bu prens bu prensese aşık oluyor arkadaşlar. Ondan sonra ama bunların ikisi de başka imparatorluk. Örneğin biri İngiliz İmparatorluğu, biri Fransız İmparatorluğu gibi düşünebilirsiniz. Yani farklı imparatorluklar. Neyse ondan sonra bu ikisi birbirine aşık olduktan sonra ülkede karışıklıklar yaşamaya başlıyor. Bu sefer diyorlar işte sen nasıl olur da bizim hükümetten olmayan biriyle birlikte olabilirsin ki diye adama tepki göstermeye başlıyorlar. Sonra kızlar da tepki gösteriyorlar tabii. Kızın kendi hükümdarlığında olan kişiler de kıza tepki gösteriyor. Adamın kendi hükümdarlığında olan kişiler de adama tepki gösteriyor. Yani kısaca bunları ayırmak istiyorlar. Bunların birleşmesini istemiyorlar. Daha sonra bunlar gidiyor bir gün bir yerde karşılaşıyorlar. Böyle bir tane dağın üzerinde ikisi birden karşılaşıyorlar. İkisinde de askerler var böyle. Yani prensin yanında bir sürü asker var. Prensesin yanında da bir sürü asker var yani. Onlar prensle prensesi korumakla görevli. Ama bu prensle prenses dediğim gibi başka hükümetler. İkisinin hükümeti de başka yani. İkisinin imparatorluğu da başka, neyse. Sonra İmparatorluk başka olunca tabii istemiyorlar ya, bunlar inat ediyorlar. Ondan sonra bir araya geliyorlar. Sonra birlikte evleniyorlar. Daha sonra kral tabii buna karşı çıkıyor. Kraliçe de, krallar, kraliçeler falan bunlara karşı çıkıyorlar. Hanedanlıktan olan kişiler bunlara karşı çıkıyor. Bunları ayırmak istiyorlar ama ne olursa olsun diyorlar ki biz birbirimizi bırakmayacağız. Ondan sonra iki tane imparatorluk birleşmiş oluyor böylece. Evet. Hikaye böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi bu hikayeden şunu anlamamız gerekiyor. Yani bizim her şeye kendimiz karar vermeliyiz. Başkaları bizim hayatımıza müdahale etmemeli. Yani bundan bu sonucu çıkartabiliriz. Yani bu hikayeden çıkartabilecek en kapsamlı ders şudur. İşte yani başka sizin hayatınıza karar veremez. İşte kendi imparatorluğundan olan bu prensle prenses gibi sizin hayatınıza başka kimse karar veremez. Siz kendi hayatınıza yön verirsiniz. Siz kendi hayatınıza karar verirsiniz. Yani böyle olması gerekiyor. Hikayenin ana teması buydu zaten. Umarım beğenmişsinizdir. Yol boyu da sıkılmamış olduk. Şimdi ben sizi başka bir yere götüreceğim. Bakkal tarafına götüreceğim. Orayı da bir göstereyim. Ondan sonra ah, gidelim. Hava çok sıcak. İşte bu prensle prensesin hikayesi aslında bir kavuşma hikayesi. Ama bu yani insanlar aslında her şeyi kendileri karar vermek zorunda. Örneğin başka kimse sizin hayatınıza karar vermemeli. Böyle şeyler yani böyle durumlarda. Yani için şey imparatorluk olsun mesela. Aşk olayı olsun mesela. Her şeyle böyle buldum. Neyse bakın şimdi size bakkallara göstereceğim. Şöyle gidelim. Orman var. Şu bakkalın yanında bir tane orman vardı. Şurada park var zaten. Allah. Parkı da göstereyim hatta. Burada işte şey var. Burada Munzur Kebap diye bir yer açılmış. Şey yapıyorlar burada, pide falan yapıyorlar. Bakın şurada park var. Şimdi bakkal tarafından gideceğiz. Şöyle göstereyim. Bakkalları da göstereyim. Buraya her zaman gelme fırsatımız olmuyor.
Arkadaşlar buralar yeni açılmış mesela, eskiden yoktu. Ben on dokuz yıldır buradayım. Yani burası yeni açılmış. on sekiz on dokuz yıldır buradayım ben yani. O yüzden yeni açıldığını anlayabiliyorum. Şöyle gidelim. Bakın burada bir tane orman var. <clears throat> Şu ormanın yanından şöyle geçeceğiz şimdi. Aa, o ne ya? Aa karınca. Allah, örümcek. Bir şey geldi. Allah'ım ya. Ne bu? Neydi acaba? Ne lan o? Hmm. Elime bir şey geldi. Bir dakika bir dakika. Hayır. Abi nereye gitti bu şimdi? Elime bir şey tırmandı da. <clears throat> Karınca sanırım. Olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Dur bir dakika, bir bakayım. Hı. Evet, tırmandı. Şimdi arkadaşlar şöyle bakıyorsunuz. Etrafa bakıyorsunuz böyle. Ee, böyle işte arabalar falan geliyor işte. Böyle insanlar seyahat yapıyor. Her zamanki gibi. Şu ana yola kadar gideyim. Oraya kadar göstermiş olayım. Ondan sonra siz demeyin işte lokalden tam gidemedin diye, en başa kadar, ana yola kadar gidemedin diye söylemeyin ondan sonra. Ben bilerek buralarda gösteriyorum ki buralara adapte olun. Bakın şuralarda evler var. Görüyor musunuz? Burada mesela ağaca bak. Evin önünde mesela çam ağacı var. Mesela adam ağaç dikmiş buraya. Ne güzel duruyor işte böyle. Şey gibi duruyor. Hani böyle <sighs> nasıl anlatayım? Çok böyle doğaya açık bir ev gibi duruyor. Yani böyle tam doğayla ilgisi varmış gibi.
Aslında her yer doğayla ilgili değil. Mesela bakın şu yer. Şu yer normalde taş. Bak şu yerler komple taştan yapılmış. Taş döşeme, gördünüz mü? Mesela burası biraz tatil yeri olduğu için buradaki yollar mesela böyle şeyle işte çimentoyla yapılmıyor. Mesela bu kaldırım öyle yapılmış. E, Bu çimento falan dökülmüş. Böyle işte sertleşmiş. Böyle kaskatı halde bakın. Yürüyorum üzerinde şu an. Yani anlayacağınız aslında doğaya açık olmak. Yani doğayla bütünleşin. Doğayla ilgili kitaplar okuyun.